Adana'dan geliyorum ve çok keyif aldım. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Farklı bir ortam ve çok güzel bir hizmet.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Çok güzel bir etkinlik, çok güzel faydası var. Ee, sanki İstanbul'dayız. Biz İstanbul'dan geldik. Sanki İstanbul'da geziyormuş gibi geliyor bize. Harika bir duygu, çok güzel. Güzel bir sosyal şey, etkinlikler var maşallah. Çocuklarımız da geziyorlar, dolaşıyorlar işte sayesinde. Çok teşekkür ederiz.
Güzel, ben tatildeyim şu an. Yurt dışından geldim. Çok güzel, bu ikinci bilişim. Geçen hafta, bu hafta çok güzel. Yani çok memnun kaldım. Turistler için de çok güzel. Yani Ordu'nun zaten e, her yerde çok güzel Ordu. Ordumuz çok güzel. Onun için tanıtımı da çok güzel. Yurt dışında da mesela çok turist geliyor. Onun için çok güzel buldum.
Çok güzel. Ben biz yurt dışından geldik. İnan öyle bir şey yok yani. Başka bir yerde böyle bir şey yok. Yani bir iki ay buralardayız. Allah razı olsun. Büyükşehirimize, ya, Hilmi Güler'e. Allah razı olsun.
Gidelim hele oh dedirtme, sevdiğini kurda kuşa yedirtme.
خلي البارود يهلل ويحليها، خلي البارود.
Gel bakalım.